Artvin'in Ardanuç ilçesi Geçitli köyünde bir metreyi bulan kar yağışı nedeniyle evlerin çatısı karla kaplandı. Köylüler işi gücü bıraktı, çatılarda gece gündüz kar temizleme mesaisine başladı. Köy adeta beyaza büründü. Kar kalınlığının bir metreyi bulduğu köyde evlerin çatıları kar yükü altında kaldı. Güvenlik endişesiyle kolları sıvayan köy halkı gündelik işlerini bir kenara bırakıp çatı temizleme çalışmasına başladı. Köy sakinleri çatılarda biriken karı temizleyerek olası bir çökme tehlikesini önlemeye çalışıyor. Günün ilk ışıklarıyla başlayan çalışmalar gece saatlerine kadar sürebiliyor.